Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Trove'deki bir sorundan bahsedeceğiz. Gördüğünüz üzere diyelim bazı arkadaşlarda bir sıkıntı oluyor. Steam'dan oyunu indirdim diyelim. Steam'dan oyunu indirdim ama update tuşuna basıyorum, bir şey olmuyor. Bazılarında böyle bir hata çıkacak. İnternete gelip GLYPH indir yazıp ondan sonra GLYPH Adjust Managed diye bir şey gelecek. Buradan geldiği zaman <clears throat> şurada install GLYP var. Oradan indirin. Masa üstünde yapın. Ben bu indirdiğim için bu işlemi yapmayacağım. Ondan sonra baktığınızda GLYP diye bir dosya gelecek. Buna ilk başta belki oyun açar. Ondan sonra normal çift klik yaptığınızda belki oyun açmayabilir. O yüzden bir normal olarak sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır yaptığınızda, mesela benim Google'ımda bir sıkıntı var. Mesela sınıf kaydedilmiş. Ben yönetici olarak çalıştırıyorum. Bunu da yönetici olarak çalıştırıp açtığınızda diyelim. Hani ilk önce yönetici olarak çalıştırmadan göstereyim, bir dakika gelsin bir. Bir kapatalım. Bekleyin. Bakın şimdi update tuşu gitti, play. Çünkü ben önceden bunu başlatmıştım. Bakalım. Gel buraya, kapan şimdi. Normal çift klikle açalım bir. Kapanır mısın? Tamam. Bekleyelim şimdi. Gelsin. Gelir misin? Bakın burada update tuşu çıktı. Tıklıyorum. Hayvan gibi tıklasam da bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. Ama sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştırdığımda bu sorun ortadan kalkmış ve çalışmış olacaktır.